Maruz kaldıktan sonra, dünyadaki bütün mikroplar için konuşuyorum. Mikroba maruz kaldıktan sonra böyle hastalık ortaya çıkana kadar ki geçen süreye ne ad verilir? İnkübasyon periyodu ya da kuluçka zamanı. Kızamıkta bu 8-12 gündür. Ondan sonra sadece viral hastalıklarda hastalığın gerçek tablosu ortaya çıkmadan birkaç gün önce olan tabloya ne diyoruz? Prodromal dönem. Hafif ağız akıntısı, hafif ateş, hafif burun akıntısı, hafif göz akıntısı vesaire. Şimdi kızamıkta prodromal dönem 2 gün sürer. Ve kızamık ülkücü bir virüstür. C, C, C. Koriza göz akıntısı, koh öksürük, konjonktivit. Ondan sonra Koplik lekesi ortaya çıkar. Fotoğrafını göstereceğim. Bukkal mukozada molar diş hizasında beyaz aftöz lezyon. Bundan bir gün sonra <clears throat> döküntü ortaya çıkar. Döküntü birinci gün nereden başlar? Bakın, bütün döküntülü hastalıklarda döküntü baş boyun bölgesinden başlar. Bunun iki tane istisnası vardır. Su çiçeği ve altıncı hastalık. Su çiçeğinde saçlı deri ve gövdeden başlar. Altıncı hastalıkta direkt gövdeden başlar. Onun için hepsinde baş boyundan başlar. Baş boyundan başlar. Hatta sorularda kulak arkasından başlar diye de verilir. Ve Koplik lekesi yoktur, kaybolmuştur. Bu patognomoniktir, tanı koydurur. Bir insan evladında Koplik lekesi kaybolduktan hemen sonra baş boyun bölgesinden bir döküntü başlıyorsa tanı kızamıktır. Sonra döküntü aşağı doğru devam edecek. İkinci günde gövdededir. Üçüncü günde ayaklardadır. Ateş de düşmeye başlar. Dördüncü günde ateş tamamen düşmüştür. Altıncı günde ise iyileşir. Peki iyileşirken deskuamasyon bırakır mı bırakmaz mı? Bu sorunun cevabı şu. <clears throat> Hepsi deskuamasyon bırakır. Bırakmayanlar rakamlılar. 5 ve 6. 5. hastalık ve 6. hastalık deskuamasyon bırakmaz. Deskuamasyonla iyileşir.
Şimdi bulaştırıcılık ne zaman başlar, ne zaman biter? Şimdi bulaştırıcılık hepsinde aynı dönemde başlıyor. Prodromal dönemi itibariyle başlıyor. Ne zaman bitiyor? Hepsinde farklı. Kızamıkta bulaştırıcılığın bitmesi ateşin düştüğü güne denk geliyor. O yüzden bulaştırıcılık için şöyle yazabilirim. 3D4. Ne demek 3D4? Döküntüden 3 gün önce başlar, döküntüden 4 gün sonra sonlanır. Ya da S7 yazabilirim. S7 ne demek? Semptomlar başladıktan 7 gün sonra sonlanır. Bak 2, 1 daha 3, 4 daha 7. Semptom prodromal dönemde başlıyor. Semptom başladıktan 7 gün sonra sonlanır. Kızamığın şeması bu. Hepsinde bu şemayı çıkartacağız. Döküntüden 3 gün önce başlar, 4 gün sonra sonlanır. Ya da semptomlar başladıktan 7 gün sonra sonlanır.